Çok önemli bir hacet duası. Herhangi bir farz namazından sonra ıssız bir yerde abdestli olarak yüz istiğfar, yani Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullahel azim, ellezî la ilahe illâhu, el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Bunun peşi sıra yedi Fatiha-i Şerife. Okunuşu nasıldır? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Fatiha-i Şerif'ten sonra yüz defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getiriyoruz arkadaşlar. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bundan sonra ise yetmiş dokuz defa Elem Neşrah Leke suresini okuyacağız. Okunuşu ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak. Ellezî enqadha zahrak ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ feragte fensab Ve ilâ rabbike fergab. Okuduktan sonra bin bir defa İhlas Suresini okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bundan sonra ise tekrar yedi Fatiha-i Şerife okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Bunlar tamamlandıktan sonra tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salavat getirilir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve hacet ne ise istenilir ve murad ne ise o arzu edilir. Bu faydalı virde yedi gün devam edilir. Yedi günün sonunda istek hayırlı ise Allah'ın izniyle olur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.